Hepinize merhaba. Subnautica'nın bir sonraki bölümüne hoş geldiniz. Bir bakalım. En son nerede kalmıştık? Şimdi. Quartz'ımız varmış. Metal Salvage, oksijen tankımız. Şu tankları öyle atamıyoruz. Tamam. Şu Metal Salvage'ları hemen şuradan titanyuma dönüştürelim. Metal Salvage'ın kendi halinde pek bir işe yaradığını düşünmüyorum ben çünkü. Hem de aynı yeri tutuyorlar yani temelde. Şimdi şundan zaten bir tane vardı bizim. Biz ne yapmaya çalışıyorduk? Önceki bölüm bundan yapmaya çalışıyorduk değil mi? Lubricant'ın ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Power Cell. Bunu bileniniz varsa bana söylesin. Hatta büyük ihtimalle siz daha hani bugünkü bölüm bile görmediniz. Saat 6'da geliyor malum. Lubricant, lubricant, lubricant. Şuradan ben bir şöyle tekrar sakince bir bakmak istiyorum. Benzen, sentetik fibers. Lubricant yok. Neyse. Batarya için copper ore bulmamız gerekiyor. Onun için de sen bayağı bir su götüreceksin ya. Seni yapmayalım biz de. Airsac. Bu airsac'lerden kendimize su yapabiliyoruz. Su da bayağı önemli. O yüzden bunları bir suya çevirelim. Hı, tamamdır. Pişirebileceklerimiz pepper var. Başka da yok zaten. Şuradan pepper'ı yiyelim. Şuradan suyumuzu içelim. Hatta bunu da içelim. Table Coral Sample diyor. Bilgisayar şeyinde kullanılırmış bunlar. Tamam, güzel. Şimdi şurayı açalım. Şöyle neyleydi? Shift'le. Tamam, shift'le atabiliyoruz. Şu ikisini dışarıya atacağım. Onlar malum şu anda sıkıntı sadece bize. Hatta şunların hepsini atalım biz. Değil mi? Dışarıda zaten şey yapmıyoruz. Craft yapmıyoruz. Yanımızda gerekli olanları alalım. Çünkü böylece daha fazla malzeme toparlayabiliriz. Şunları da at aşağı gitsinler. Hayvanlar çürüdü gitti belki. Denizdeki balıklar falan yer. Şuraya bir gidelim. Bakacağım şurada ne var. Ha, burası zaten tamam, orayı kazmıştık. Şurayı aldık. Oo, buralarda bir şeyler var. Bunları toparlayalım. Güzel. Bu ne? Burada bir grafik bug'ı falan mı var acaba oyunda? Aynen, oyunda bir grafik bug'ı var. Ben bir hemen yeniden başlatıp geliyorum oyunu. Bu ciddi bir bug gibi bir şey var şu an bunda. Hemen geliyorum. Evet, tekrar girdim. Şu anda oyun yükleniyor ve evet şu an evet garip grup çıkıntılar makıntılar kalmadı. Güzel. Şuna Hadi be, kaçtı tüh. Aa, garip. Aa, bir şey çıkarıyorum bundan. Bleach için malzemeymiş. Tamam. Bayağı bir topladık. Daha fazla da cılkını çıkartmayalım. Şu asit mushroomlarından alacağım biraz. Müzik niye böyle coştu? Hadi. Şu an kendimi çok pislik gibi hissediyorum. Hayvan bana saldırmadı etmedi ama yapacak hiçbir şey yok. Nereye gitti acaba? Oo baby baby. Sen oraya girdin de içeride garip bir şeyler daha var ya. Ben girmem oraya şu an. <gasps> Of! <laughs> Aman tanrım. Oksijen ucu ucuna. Oksijen ucu ucuna. Ölüyordum az daha. Ulan her bölüm biz bunun bir aksiyonunu yaşayacağız gibi duruyor. Anam ucu ucuna çıktık. Bu nedir? Aha. Dağıldı. Yerinden de bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmıyor. Lubrikant dedi. Aa, lubrikant dur. Lubrikant. Yosun olabilir mi acaba? Etrafta yosunlar vardı ya. Şimdi hatırladım bakın. Dur bakayım şöyle gemiye doğruydu onlar azıcık. Orada hava da kararıyor. Sanıyorum ki şu yöndeler. Bir bakalım. Gemi nerede? Gemi o tarafta. Azıcık uzaklaşacağız gemiden ama. Allah! Gece vakti geldi diyor. Şu an bir şey diyeyim mi? Çok ürkerek gidiyorum şu an. Anam çok karanlık ya. Anam! Dur. Ne olur sen lubrikant ol. Bak çok büyük riske girdim. Creepvine. Creepvine niye yaptın bunu? Creepvine. Lubrikant olmalıydın sen. Anam çok korkunç etraf. Yürü poda gidiyorum ben. Daha çıkmam gece mece dışarıya. Bu ne? Birazcık oksijenimizi de tazeleyelim.
Oh. Anam çok... Gece gezilecek gibi değil. Vallahi gezilecek gibi değil gece. Şimdi şuradan... Ulan bu kadar mı kötü topladım, hiçbir şey çıkmıyor. Batarya tamam, bir bataryayı daha yapıyoruz. Tamam şimdi. Buradan bir şey yok. Pipe gerek yok ona. Scanner sana da gerek yok. Lubricant. Titanium ingot. Power cell. Ha dur. Power cell için bir saniye. İki batarya, bir silikon rubber. Bizde zaten onlardan var. Aç bakalım. Bir adet şimdi bataryayı aldık. Hayır, bunların şeyi yokmuş. Enerji ihtiyacı yok galiba. Şuradan azıcık titanyum alalım. Şu sağdaki sanki azıcık daha rengi açık gibi ama sanıyorum ki bir sıkıntısı yok. Silikon rubber. Tamam. Coral table. Common coral. Power cell. Tamamdır. Güç hücremizi de yaptık. Power cell dediği zaten şundan. Değil mi? Aa, bunlar hem de self-charging ha. Bunları nasıl söküyoruz acaba oradan? Onları oradan sökebilsek hoş olabilirdi de ben elimdekini lütfen oraya koymadın de bana. Nereye gitti o batarya? Power cell? Ben kazara oraya koydum değil mi bunu? Ben kazara oraya koydum değil mi? Ya aferin bana. Aferin bana. Niye onu mıncırıyorsun ki işte, bırak. Kendi halinde olsun değil mi? Yok illa mıncıracağım. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse şu bataryayı koy. Şunu koy. Şunları iki su götürüyormuş bunlar. Tamam. Başka ne yapacaktım ben? Şuradan iki tane quartz alalım. Silikon rubber sanıyorum ki yine lazım olacak bize değil mi? Aynen, silikon rubber lazım olacak. Onu da tükettik çünkü. Şu an bir nevi şey yapıyorum arkadaşlar. Niye oyalanıyorum? Gündüz olmasını bekliyorum dışarıda. Gündüz olduktan sonra çıkacağım.
Böyle daha hızlı gitmemize iki tane silikon rubber'a daha hızlı gidebiliyormuşuz ama ben gene malzemelerimi bırakayım her zamanki gibi. Şunları sanırım daha fazla gerek yok bırakmaya. Titanyumları bırakacağım. Şu Creepvine'ı çıkar. Zaten Creepvine'ı biz bayağı bir yerden bulacağız gibi. Hadi bir tanesini koy. Tamam. Gündüz olmamış ya daha. Bıçaklarım lan. Şöyle çok fazla uzaklara gitmeden yakınlarda takılayım. Coral Shark Plate. Bak gözündeki ışığı ışığı söndürüyor. Acaba bir tür deniz canlısı olabilir mi ya? Keşke baksaydım ha. Kayıt dışında ben ona. Gel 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 gel. Gel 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 kaçma gel. Heh. Ne o, lityum mu topladım? Aynen lityum gibi bir şey. Aa, o zımbırtı maden de olabilir ha bak. Aynen maden olması çok büyük ihtimal onun. Ve eğer zor bulunan bir madense, bu arada 40 saniye oksijenimiz kalmış. Şöyle ineyim aşağılara. Sanki şurada demin bir maden görmüştüm ama ha şurada. Sen nesin acaba ya ben? Garryfish. Onu da aldım. Arada bir oyunun optimizasyon sıkıntısından dolayı takılmalar olabiliyor. Nedense ön belleği almıyor. Garbage Collector'ı oyunun almaması gereken yerleri de topluyor. Ne aldık biz? Farklı titanyum mu? Titanyum niye oradan çıkıyor ki? Zaten zımbırtılardan çıkıyor. Bir bakalım asit mushroom'u da taratalım.
New encyclopedia data added.
Manyak hayvan ya. Allah'ım psikopat. Allah'ın sapı. Bakayım da sağdan soldan başka bir şey fırlamasın sonra üstüme. Aa, kan oldu. Hii, oksijen oksijen.
Denizaltı yaptıktan sonra oksijen konusunda bu kadar sıkıntıya girmeyeceğiz. Çünkü denizaltının içinde nefes alabiliyoruz. Bir saniye ya. Burada lubrikantın ne olduğu yazmıyor mudur? Solar panel diyor. Lubrikant. Lubrikant. Şu an gelse bir şey beni yese gitse, bu arada çok acayip ilginç şeyler varmış ha. Bak lubrikant burada da istiyor. Foto albüm, databank, Alien Life Forms, Flora, Herbivores. Herbivore şey, etçiller anlamına geliyor. Sanırım otçul da olabilir. Galiba otçuldu. Burada bir şey yok. Şöyle azıcık o zaman bu bize neyi söylüyor? Artık diyor senin yuvadan biraz uzaklaşma vaktin geldi diyor bence bize. Copper ore bulduk bu arada. Güzel. Copper ore iyidir. Tamam. Şöyle gemiden azıcık uzağa doğru şöyle ilerlere doğru gidelim bakalım. Bu arada karakterimizin su ihtiyacı... Aynen onları bir halledelim öyle gidelim. Sen sanki bana doğru yüzersin be. Ha? Hadi yüz bana doğru. Bana gel. Sözlerimi duy, bana gel. Alım. Tamam. Su yapıyoruz ya ondan, o yüzden lazım. Bir sürü balıkçık. Şuradan kodumuza girelim.
New creature discovered.
Aç bakalım. New creature discovered diyor da sanırım o geri fişten bahsediyor ama ben şu airsac'ten önce bir suyumu yaptırayım. Tamam. Şimdi yemek olarak pepper balığını falan pişirelim. Onları yiyeceğim. Oh. Ne bulsak pişiriyoruz valla. Tam şeyiz ha. Tam böyle doğa düşmanı. Ne? Ha tamam. 20. Oh tamamdır. Her şeyimiz vallahi her şeyimiz full oldu. Haydi in bakalım. Şunları şöyle dursunlar. Şimdi gemi neredeydi? Gemi o tarafta. Biz şöyle şu tarafa doğru gidelim. Aa, şu zımbırtıların azıcık dibine inelim. Hiç gitmedik oraya. Biliyorum birazcık yavaş ilerliyoruz ama malum hardcore modunda oynayınca oyunu biraz ürkerek gidiyorsunuz. Fuyu.
Sen canlı bir şey misin acaba? Yok. Şu hava veren zımbırtı ne acaba ya? Belki o da böyle toplanabilen bir şey falansa. Dur bakalım hele bir gidelim. Bak bu arada şurada bir sürü madenler falan bir şeyler. Aha şurada bir şey var. Dur şimdi parça parça. Önce şuna gideceğiz. Etrafta abidik gubidik hayvanlar yok değil mi? Yok. Ne olur ne olmaz. Bir sea modumuz patlarsa eğer biz bunu da parçasını taratmış olalım. Sonradan pişman olmaktan iyidir. Böyle bir 10 saniye ayırmak. Şimdi şurada metal zımbırtısı var. Creepvine. Anama ne yaptı öyle? Pişt, pişt, hava versene. Aa vallahi baloncuk veriyor. Seni kesebiliyor mu? Bana hava veren şeyi niye kesiyorsam değil mi? Arkadaşlar bu arada dayanamadım. Ben açtım baktım Google'dan, yani elimizin altında Google var. Kullanmak lazım. Bu zımbırtıları kese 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 o lubrikant denilen şeyden çıkıyormuş. Ne oldu? Çıktı mı? Bakalım. Yok bundan çıkmadı. Dur. Metal yok üstümde. Uzak dur benden. Hadi be bir iki tane çıksın artık. Bakalım. Şunlar yüzüyor şöyle. Aa, oradan da çıkmadı. Allah Allah. Şunları at şunları. Hatta aynen direkt ye gitsin. Şu rotunları da at. Hadi sen.
Warning. Blood loss detected.
Bloodlust mı? Ne? Bloodlust mı dedi? Ne dedi o? Kanımda zehirlenme falan mı oldu yoksa? Yaratık mı geliyor? Bloodlust şey demek. Hani böyle kan bürümüş gözünü, bir şey bizi yemeye geliyor gibi. Dur bakayım lubrikant. Bak şu dibinde garip bir şeyler var. Belki de onlardır. Sen lubrikant mısın? Ha? Değilsin. Yok vallahi bu da değil. Lubrikant, lubrikant.
Allah'ım. Ha şunlar. Aa tamam. Sarı sarı. Aa, şu ağaçlardaki şeyler. Oo dur. Gelmişken o zaman. Allah topladım. Vallahi topladım. Al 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 al. Kaçıyoruz, al al al. Şunu at şunları. Tamam, çanta dolu. Tamam, bayağı bir topladık. Haydi gidiyoruz. Vallahi bulduk. Vallahi bulduk. Tamamdır. Belki keserim buraları ya. Çok fazla debelendim ya lubrikantla. Eğer videonun öncesinde böyle kesilmiş bir bölüm görürseniz, editte yapmışsam öyle bir şey, anlayın ki lubrikant ararken bayağı bir debelendim. O yüzden siz sıkılmayın diye kestim orayı. Sonunda aha da şuradan bulduk lubrikantları. Şimdi yuvamıza dönüyoruz. Şöyle saçma şeylerden bırakabileceğim. Şunu bırak. O Creepvine sizi bırak. Onların yerine şuradan quartz falan alacağım. Çünkü ya materyal değerlendirmesi yapıyoruz. Malum akşam da oluyor artık. Şuradaki madenlere de bakalım nelermiş. Neler varmış. Oo, hava. Abo! Bir anda ne biçim karardı. Artık hava kararınca zaten ürküyorum. Havasız mı kaldım falan diye de yok. Baya baya gece olmuş. Dışarısı da karardı. Hiçbir yer görünmüyor gene. Gidelim şuradan bir podumuza, cihazımızı yapmaya başlayalım. Ne oluyor be? Daha şimdi geceydi ya. Ana oyun sapıttı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi sevgili cihaz. Lubrikant. Demin niye görünmedin sen lubrikant? Yani sevgili lubrikant. Ha, keşfetmek gerekiyor sizi. Ulan ne nazlısınız be. Dur bakayım. Elektronik. Batarya için şey lazım. Asit mushroom lazım. Hemen şuradan iki tane kapıp gelelim.
Tamamdır. Allah'tan bunlar her yerde bulunuyor ha. Şimdi iki tane batarya yapacağız. Power cell'imizi yapalım. Sanıyorum ki artık denizaltımızı yapabileceğiz. Batarya. Tamamdır. Power cell için iki batarya ve bir silikon rubber lazım. Şimdi iki adet batarya. Seni al ve silikon rubber. Karşılığında da şunları bırak. Ne kadar yer kaplıyor ki bu? Dur bir saniye. Çantamda yer olmazsa sanki elimde patlayacak gibi bir hisse kapıldım ben. Dur. Şuraya in. Şunları bir bırak üstünden. Şöyle tam zaten aşağı iniyorlar. Oradan bir yere gitti. Yok onların. Şimdi şurayı aç. Power cell'imizi üretelim. Şu büyük bir şey gibi duruyor ya. Hani bakarsınız çantada yer kalmaz falan. Ha, yok yer varmış. Tamam. Şimdi vay, yeni şeyler çıktı ya. Yok, ilk önce bu. Dur. Titanium ingot. O da var. O da var. Titanium ingot. Tamam. Şimdi sonunda yapıyoruz. Tamamdır. Vallahi yaptık. Şimdi Nighttime approach. Inventory secure. Oo, havada kararıyor. Şimdi seni nasıl kullanacağız? Tamam, 5'e koymuşuz seni ama. Dur. Bunun üstüne değil tabii ki de. Seni şöyle bir atlayalım şuraya. Şöyle şuranın önü açık. Seni şöyle şuraya doğru kursam bence bir mahsuru olmaz. Tamam. Aa dur. Ne oldu bu? Dur, dur. Böyle olmaz bu. Seni azıcık şöyle ittireyim ben. Şöyle dön. Hah. Şimdi bu ne? Vegels. Seamoth ve Cyclop yapabiliyoruz. Power Cell ve iki tane de cam yaparsak işimiz tamam. Bu durumda bence Seamoth'u yapabiliriz. Batarya için asit mushroom aldım. Bu arada inşallah sabaha kadar susuzluktan ölmeyiz. Zannetmiyorum ama. Pot nerede be? Heh. Çık bakalım poda.
Şuraya, bu arada yiyecek bir şeyim var mı benim? Yok. Şuradan hemen batarya yapıyoruz. Ne istiyordu? Seamoth için. Şuradan bakacağım. Seamoth. Power Cell ve 2 cam. Tamam, Power Cell ve 2 cam. Power Cell için zaten 2 tane batarya lazımdı. Ama copper ore'umuz var mı copper ore'umuz? Aa, copper'ımız kalmamış. Yani copper'ımız kalmadığı için yapamıyoruz. Artık o da bir dahaki bölüme diyorum. Bu bölüm burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu zımbırtımızı yaptık. Artık nerede? Ha, şurada. Artık bir dahaki bölüme Seamoth garanti. Dediğim gibi video hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz video beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda beni arkadaşlarınıza önererek büyümeme büyük ölçüde yardımcı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.